Bu Yasuo kostüm baya güzel. Ben bu kostümü sırf şeyden almıştım. Bir tane videom vardı benim. Yasuo efekti, böyle kafamda şapka vardı. Onu çekmek için aldım. Hani şapka uyumu olsun diye. Ama bu hesapta video çıkmamıştı. Yani boşuna almıştım. Bir de 840 RP aldım. 840 diyorum, 975 RP almıştım indirimsiz. Sırf video için. Bir de try olmasın ya. Bakalım Kayle mi gelecek? O çok güzel, Kayle geldi. Acaba nasıl vuruyor? Şimdi test edeceğiz. Benim bildiğim oyun başında bayağı bir güçsüz zaten. Late'de vuran şampiyon. Güzel, onu da yedi. Nasıl tutmaz o ya? Öldü mü o? Ölmedi. Keşke bunlar birazcık daha vursaydım. Ne de yaklaşsın da biraz dürteyim ya. Ne yaptı? Tamam, güzel kestik. Rün sayesinde ya. Menzil arttı ya. Alamayacaktım. Şuradan çıkalım. Team Base'e gideyim. Şöyle bir gösterelim. Bakayım topa. Vlad birazcık zorlanıyor gibi. Bayağı bir zorlanıyormuş. Yeniden öldü bana. Ama bitti burası. İnşallah bayağı bir kasarız. Bu yeni rün de Yasuo bayağı güzel olmuş ya. Jungle Diff diyor. Jungle Diff ne alaka ya? Klasik TR sorunları, ölünce Jungle Diff oluyor hep. Bak bu sefer öldük. Yapmayın bunu. Q atayım. Kayle'yi beklemiyordum arkasında. Hızlı gelmiş. Yani çalma alalım. Belki bir şey yaparız. Hani Kayle iki kere bana öldü ya, bak jungle'ı falan yazıyor. Direkt şey anlayabiliyorsunuz. Mentalleri birazcık zayıf oluyor. Hani öldükleri zaman tilt olup salma ihtimalleri oluyor. Birazdan altı olacağım. Olduk. Çok güzel vurmuyor mu? Umarım yaklaşır. Yaklaşacak mı ama rün gitti ya. Ve kendi can da basıyor. O tam ucundan tuttu. Bir de kritik vuruyorum ya.
Keşke tutsaydı bu da. Lee Sin'den bana gelebilir. Çok önde oynuyorum. Bakalım gelecek mi? Bu 6 levelde sıkıntı ya. Ultisi bak 6 oldu. İnşallah Lee Sin gelmez. Bizim kalkanı da aldı. Acaba base'e mi gitsem? Benim üstüme geldiği zaman arkasına Lee Sin var demektir. Hatta normalde gelmez. Şurada bekleyelim. Bak Lee Sin gelmiş. Tamam, bunu aldık. Lee Sin de alamıyor şu an. Şu an kesebilir 6 level. İnşallah flash'a girmez. Bitkinliğim var. Öldü. Nasıl ölmezsin ya? Kesemeyeceğiz. Şansı varmış. Ben de artık base'e gideyim. Lee Sin W çabuk geldi ya. Burada sanki bana kullanmıştı. Şöyle geriye çıkalım. Girmeyelim. Zaten ultisi var. Kesin Lee Sin gelecek. Bu sefer öleceğim gibi hissediyorum. Canım az ya. Bakayım şuna. Doruksa daha bitmiş. Acaba base'e mi gitsek ya? Bak totem de varmış. Çok zorladım. Sen çok vurdun ya. Bu beni alacak galiba. Yaklaşır mı? Onu yersen yedi. Tamam, kestik. Az daha ölecektim. Şöyle göstereyim. Şimdi şuraya pushlayalım, yönleri kaçırsın. Güzel kastık. Lee Sin dönmüş. Bize gelemez. Kostüm sanki daha güzel oynattırıyor gibi normale göre. Yasuo rap diyoruz değil mi yazmış. Dediğim gibi tilt olmuş birazcık. Lee Sin geldi. Yardım edeyim mi Kartuş'a? Hadi farmları da kaçırmayalım. Bu Kaylemeyim mi?
Yeniden öldün. Hemen base'e gidelim. Tutuşturunu da aldık. Şimdi rünle birlikte saldırı hızım bayağı artacak. Şimdiden zaten 1.42 oldu. 2'ye falan çıkabilir. Bitti burası. Hiçbir şey yapmadan kesiyoruz artık ya. Saldırı hızım 2.06. Kesin de geldi. Tamam, kaçırdı bunu. Tabii şu an kesebilir bize. Atlayacağım mı? Öldün. Baitledim bilerek. Bitkinliğim olduğunu görmedi galiba. Hemen bir karşıma döneyim. Daha da kasayım. Bak Lee Sin geliyor arkamdan. Kayle var arkasında. O 3 kişi mi? Salın beni ya. Ulti bile basamadık. Geliyorum bakalım neler olacak. Ne aldık? Şunu bir keselim. Flash da gerek kalmadı. Şimdi kuleyi alacağım. Kalista var. Bir de Senna var. Şunu da keselim. Bizim adam bulut'u da almış. Try de ölüyor. O zaman artık base'e gidelim. Ebedi bitirme zamanı geldi. Kalista'nı bottan deniyor. Gidelim hemen. Bitkinim de var. Yine ölecek bana. Minyonlar da geliyor. Bak kaçamayacak. Hayatlayacağım mı? Baksanıza hasara. Hiçbir şey yapmadan kestik ya. İki item zaten. Ebedi kalkan yay. Biz niye alamet almadık? Dakika 19 olmuş. Tam isimler diyecektim. Bir de geldi. Of, gördünüz mü ne olduğunu? Çok gereksiz flash'tı mesela. Keserim diye attım. Hani kastım diye. Kötü oldu. Çöpe gitti. Ama de böyle yapmamak lazım. No flash'ı fight'te kullanabilirdim. EQ flash yapardık. Öldü mü Try? Ölmedi bence. Evet, ölmedi. Aa, nasıl öldü ya? Liandry'e gitmiş. Senna da gitti.
Tamam, bunu da aldık. Rün gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bu saldırı menzili artıyor ya. Yasuo seni kim kastırdı, sen böyle değildin yazıyor. Karşı takım da salmış ya. Öyle gözüküyor yani. Çok zorladım. Ne yemedin onu? Kaçacak şimdi. Flash'ı mecburen attım. Yani vurabilirdi, yapacak bir şey yok. Şimdi gidip ben de zorlayayım mı? Bak Vlad tekledi Sena'yı. Bunu da kestik. Bunları almak biraz zor gibi. Yo, kolay. Şunu da keselim. Çok iyi. Bitti ya. 3.5K'da para vardı. Güzel maçtı bence. Özlemişim Yasuo'yu. Yayınlarda böyle günlük doz almak lazım. Hadi bitireyim.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?